Buradan sonraki kısım YouTube'a da gidecek. YouTube, hi YouTube bu arada yeni gelen map, biraz heyecanlandım kusura bakmayın. Dragonflight'la beraber gelecek olan map'i canlı yayında sizlerle beraber inceliyoruz arkadaşlar. Cümleten hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Avameriyah demiş ki yayına gelmeden önce başka bir oyun oynuyorduk. Buna sonradan geçtik diyelim. Abi benim sevdiğim kısım şu Revendreth falan gibi labirent yerlerden vazgeçmişler sonunda. Eski tarzda açık ferah ferah yeni zonlar görmek iyi geldi. Zaten WoW oyuncusu genel olarak eski tarzda açık, ferah, güzel mapleri seviyor. O tarz şeyler daha çok hoşuna gidiyor WoW oyuncusunun. Nedendir bilinmez yani, böyle seviyorlar. Şayet Shadowlands zonları içinde en çok hoşa giden, en çok sevilen Zereth Mortis arkadaşlar. Çok farklı yerler var. Bunlardan bazıları reveal oldu. Biliyorsunuz alfada da olsak aslında yeni maplere erişim vesaire verilmiyordu oyunculara. Hani bir şey exploit olmasın, hikayeyle ilgili bir bilgi ortaya çıkmasın diye. Şu anlık mapleri inceleyeceğiz tek tek. Resimlere gayet güzel bir bakış olacak hep beraber. Şimdi ilk map'imizin adı Waking Shore arkadaşlar. Şöyle tıkladığında WoW edebiliyorsunuz. Türkiye'den erişim kapalı. VPN'le falan girmeye çalışıyoruz o yüzden. Açılıyor mu? Açılıyor. Harika. Toplamda 159 tane yeni resim var. Ben bazılarını hızlı geçeceğim. Bazılarını yavaş geçeceğim. Çünkü YouTube'daki kardeşlerimiz de bakacaklar, görecekler. Sorun bu. Siz burada mısınız bu arada? Efe, Muhammed, alo.
Buradayız.
Ha, canımsınız. Siz olmadınız mı? Benim keyfim kaçıyor yayın. Özellikle Efe. Muhammed çok sevmiyorum da Efe iyi.
<laughs>
<laughs> Yok yok, şaka yok.
Hadi Muhammed sen git falan diye böyle.
Hey, hepinizin gerçekten herkesin değeri benim için çok ayrı yani.
<laughs>
Canımsınız, vazgeçilmezsiniz. Yeni map'imizin adı Waking Shore muydu? Walking Shore muydu? Waking Shore arkadaşlar. İlk map, ilk bölge. Her şeyden önce söyleyeyim, bu çok büyük bir map olacak. Yani bu çok büyük bir patch olacak arkadaşlar. Görünene göre çok farklı bölgeleri var. Yani 3-4 bölgeden oluşan bir yer değil veya bazıları aynı bölgede farklı temalara sahipler. Onu tam olarak şu anlık bilmiyoruz. Ama çok farklı bölgeleri var. Onu söyleyebilirim. Shadowlands çok... Shadowlands diyorum. Dragonflight çok hype'lı bir patch. Çok büyük değişiklikler gelecek. Çok yeni şeyler geliyor. Bakalım map'lerde bunlardan biri. İlk map'imiz. Burası kırmızı alevli. Bana biraz şeyi hatırlattı. Kırmızı ejderler falan. Bir Firelands havasında olabilir burası. Alexstrasza'nın şeyinde. Ayan abimiz yaptığımız en büyük zone demiş ilk bölge için. Yani gerçekten bu patch ile ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar.
Bilmeyenler için söylemiş olalım. Yeni çeşit binekler geliyor biliyorsunuz ve bu bineklerin belli ekipmanları olacak, belli eğitimleri olacak. %800'lere varan hızlara vurdurtabiliyoruz yeni gelen binekleri. Yani Dragonflight biraz ejderha patch'i. Durum böyle olunca çok hızlı gidilmesin diye sağa sola map'leri bayağı büyük yapmışlar ama gerçekten bayağı büyük yapmışlar. Bunu özellikle söylüyorlar. Yani çok büyük bir patch bekliyor derken bizi fiziksel olarak da büyük haritalarda dolaşacağımızı söyleyebiliriz. 950, %950'ye mi çıkıyor maksimum hız? %950 de şey. Bayağı yüksek bir hız yani. <laughs> Uçurtma uçuran biri, yanında biri balık tutuyor. Bu balık oltası şey, çok eski oyuncular hatırlayacaktır. Lich King döneminde gelen bir Kaluak oltası bu. Artı 75 fishing veriyor olması lazım. Yine farklı bir map. Ancak bakıp yorum yapabiliyoruz sadece. Nereden tematik olarak neye benzediklerini falan şey yapabiliyoruz. Birazcık geç geliyor tabii VPN'le girdiğimiz için.
Hız 3 katına çıktığı için map'in büyüklüğü de 3 katına çıkacak gibi böyle basit bir tahminde bulunabilir miyiz?
Yine
Boş arazi yapmayacaklarsa bence çok güzel. Çok fazla
ya evet, yani uçarken aşağıda mesela 10 yerine 50 mob varsa, işte heykeller varsa, çünkü Ejder Adası burası yani, şeylerin de büyük bir kısmı en çok ona aslında kafa yormuşlar.
mükemmel.
Ejder raid'i yapmak zor arkadaşlar, biliyorsunuz. Lich King döneminde de var böyle raidler, Kata döneminde de var ama Ejder raid'i yapmak zor çünkü ejderler bizim karakterlerimiz uçabilen karakterler değil. Yani bineğe binerek uçabiliyoruz ama kendiliğinden uçma yeteneği olan, yani biz kuş değil bizim karakterler sonuç olarak. İnsanların en çok kafasına takılan şey şu: hani bir ejderha neden sana saldırmak için yere konsun?
Benim kuş.
Yani en büyük özelliği, sana karşı kullanabileceği en büyük güç aslında havada durabiliyor olması. Neden yere konsun? Ve seninle bir civciv gibi gagalayarak dövüşsün yani. Bu konuda ama çok mantıklı değil mi?
<laughs>
Bu konuda aslında röportajlar en çok bunun üzerine kafa yormuşlar. Yani forumda bilgi var. En çok bunun üzerine kafa yormuşlar. Demişler ki biz ne yapabiliriz? Ejderlerin olduğu yerlere gidebiliyor olmanız lazım. Yani spell mipel bir şekilde bir şeylerle vurabiliyor olmanız lazım ki agrosu size dursun. Yani şey bir mantık yok. Evet. Tabii ki Dragonflight bütün ejder türleri de uçmuyor zaten, ayrı konu, ama havada duran moblar var. Havada duran moblarla savaşmanın ayrı yöntemleri falan olacak. Farklı bir şey yapmışlar yani. Şimdi 170 tane fotoğraf olduğundan ben böyle biraz da hızlı hızlı bakalım istiyorum. Yanlış hatırlamıyorum, Lich King haritasından iki kat büyük olacak diyorlardı. Kesinlikle öyle olacak. Gelen zonların adlarını bile alt alta koyduğumuzda çok fazla şey var zaten. Kırmızı temayı WoW halkı seviyor. Öncelikle onu söyleyebilirim size. Kırmızı temayı WoW halkı sever yani. Yine güzel bir şey. Yani şeyi söyleyebilirim ama grafiklerde ahım şahım bir gelişme beklemeyin diyebilirim. Bunlara bakarak sadece. Pek bir ekstra bir durum göremiyorum çünkü.
Oyun motorunu yenilemedikleri müddetçe de göremeyecekmişiz gibi hissediyorum.
Yok.
Bayağı hani şey gibi ama şöyle düşün. Shadowlands'da paylaştıkları görseller bayağı üst düzeyde. Beklentiyi de yükselttiler. Özellikle Ardenweald görselleriyle beklentiyi yükselttiler. Şu an öyle bir topa girmiyorlar farkındaysan. Yani bu da önemli bir şey. Evet, manzaraları yani map'i artık tam anlamıyla paylaştılar. Artık biliyorsunuz bu iyiden iyiye hype yaratma durumları. Bir de şöyle bir şey var. Shadowlands'la beraber beklentiyi çok yükselttiler. Ardenweald görselleriyle falan. Burada onu yapmak istemiyorlar. Bir de bunlara artık bile bile piyasaya sürüyorlar. Hem hype derecesini arttırıyor, insanların merakını arttırıyor konuyla ilgili. Hem de feedback alıyorlar çaktırmadan. Yani bu da bir gerçek yani. Devam edelim. Üstümdeki pislik tişörtü, evet. Bayağı çok yani 10-15 sene olmuştur alalı en az. En az yani. <laughs> 15 sene önce aldığım şeyin içine girmek de ayrı konuda. Bir volkan akan tabii abi, pislik illegal yazıyor.
Kesinlikle.
Old school'uz oğlum biz. Ben ototune rapçileri dinlemiyorum. Dur dur tamam chat, biliyorum çok sohbet etmek istiyoruz. Konuyu <laughs> dağıtmayalım. Resimlere bakalım yalandan da olsa şöyle. Merak ediyorum çünkü. Su, bir yandan akan bir ejder. Tematik olarak güzel bir yer ya. Bana çok şeyi anlattı. Şimdi kıpkırmızı yapmak istememişler belli ki. Firelands'in böyle %100 andırmasın diye kıpkırmızı yapmak istememişler. Ama ben farklı bir şey gördüm. Sanatsal olarak söylüyorum. Renk paletinin dışına çıktıklarını ilk defa bu patch'te gördüm. Ha bu çok gözü ağrıtır mı? Pastel grafiklerle falan düşünürsek tartışılır. Ağrıtacağını sanmıyorum. Ama genelde Efe resimleri girer zaten. Mesela bir Icecrown'dan resim girsin, bir de Firelands'den resim girsin. Aynı temanın üzerine çok yoğunlaşırlar. Bir yer kırmızıysa kırmızıdır, buzulsa buzuldur, felse feldir. Bir tane de hatta şeyden Burning Throne'dan falan da resim girebilir. Yani böyle renk geçişleri yapmazlar. Su işte mavi sis olsun, bir yandan lav olsun falan yapmazlar. Ben buna çok dikkat ederim bu tarz şeylere. İlk defa bu patch'te tematik olarak farklı renkleri aynı harita içinde kullandıklarını gördüm. Hani bu da artık farklı bir sanat, yani şunu anlayabiliyorum. Bu işin sanat yönetmeni kimse ya değişmiş ya da fikir değiştirmiş. Çok ciddi bir şekilde yani. Hani ne kadar oyuncuyu etkileyecek bir şey tartışılır da hani göreceğiz. Zaten şöyle bir şey var. Oyuncunun şu an firmadan istediği, yani forumlarda tartışma konuları var. Bakabilirsiniz. Ben bir yandan resimleri öyle tık tık geçiyor olayım. Oyuncunun firmadan istediği belli başlı şeyler var. Bir tanesi class dengesi ve class optimizasyonu. Çünkü gerçekten oyuncular şundan şikayet etmiş. Ben meta'ya farklı bir şekilde bakıyordum. Diyordum ki bir karakter diğerinin iki katı vuruyor. Böyle bir meta olmaması lazım.
Oyuncuların şikayet ettiği şey daha da farklı olmuş genel olarak ve bunda daha da haklılar. Diyorlar ki kardeşim biz MOBA mı oynuyoruz, mmorpg mi oynuyoruz? Ben oyunun diyor her şeyini yapabilmek istiyorum diyor. Yani PvP de yapmak istiyorum. Dungeon da yapmak istiyorum. Raid de yapmak istiyorum. Ve ben bunu yapabilecek kalitede ve oynama bilgisine sahip bir oyuncuyum diyor. Şimdi olay buraya kadar tamam. Ama oyuncunun şurada haklı. Mythic Plus'a girdiğin karakterle raid'e giremeyebilirsin veya tam tersini yapamayabilirsin. Yani en basiti raid'de şu an Venter Balance Druid gayet iyi durumda. Dungeon, yani başvurursan almazlar Dungeon'a. Herhangi bir Balance Druid'e de almazlar. Hani talent değiştirip işi çözebiliyor olsan tamam diyeceğim. Veya Mythic Plus'ta Feral Druid belli bir yerde iyi. Balance da iyi Convoke build'de ama işte şeyde çalışmıyor. Mythic Plus'ta çalışmıyor. PvP'de çalışan RBG'de, Rated Battleground'da çalışmıyor. Hani insanlar şey modunda ya biz bütün karakterleri full gear yapıp da lead designer ayrılmıştı, yenisi geldi galiba. Bak ama konudan konuya atlıyormuş gibi oldum ama bu bunun kanıtı. Yani renk paleti çok belli ediyor. Bir bakışta eski bir oyuncu olarak ben anlayabiliyorum yani konuyu. Renk paleti açısından. Ha, meta konusunda da durum şu. İnsanlar bir karakteriyle her yerde oynayabilmek istiyor haklı olarak. Yani metayı bu şekilde en azından yapabilmek istiyor. Kolay mı bunu yapmak? Değil. Bakalım. Göreceğiz. Çünkü Mythic Plus'ta çok metada olan bir şey de Raid'de bu sefer hiç yani söz konusu olmayabiliyor. Mesela Windwalker Monk Raid'in aranan adamı değil şu an. Gerçekten değil yani ama şey var. Yani Mythic Plus'ta çok yargı dağıtıyor. Bunun bir çözümü olması lazım. İnsanların beklentisi bu. Bir de kullanılmayan atıl, şunu çıkartayım. Neyi dinliyorsam sanki kendi kendime. Kullanılmayan atıl bölgelerin genel olarak kullanılması. Kullanılmayan mesleklerin kullanılması. Yeni class, yeni her şey yeni yani bu patch'te. Bu WoW 2.0, yani WoW 2 diye bir oyun çıkarsalar Dragonflight'ı çıkartırlardı. O kadar şey değişiyor YouTube, onu söyleyeyim. O kadar değişiklik var yani oyunda. Ama şeye bakmak lazım yine. Algı değişiyor mu? Kafa yapısı değişiyor mu? O önemli. Dragonflight hype. Hype. Tabi tabi ama. Yine <laughs> bir goblinimiz var. Tatlış. Yaptıkları sanatsal bir şeyden bir kare diyebiliriz. Yıkılmış bir ruin olmuş bir yer. Neresi tam kestiremeyelim. Zaten kestiremeyelim diye böyle paylaşıyorlar. <laughs> Neresi tam kestiremedim. İçeride gene yıkık dökük şeyleri var. Etrafında bir ejderhamız var. Sanıyorum bir Blood Elf biri duruyor. Bir tane de Tauren'le beraber. Şurada şey, bu yeni class galiba. Dracthyr. İlginç. Kafa yapısı değişecek büyük ihtimalle, hem Microsoft hem de eski çalışanların çoğu ayrılmış da. Ayrıldı yani, değişmesi de gerekiyor zaten. Ama şirketin belli dinamiklerinin bence bozulmaması gerekiyor. Yani mesela şirketin renk paleti anlayışını bozmamak gerekiyor. Bu benim dediğim gibi ilk Önüme gelen ilk fark ettiğim şey oldu. Farklı renkler aynı map'te bir arada duruyor. Ya bak, size bile bir farklı gelmiştir değil mi? Ya bunu hissetmiş olmanız. Oyunu 3 patch oynadıysanız en azından hissedersiniz bunu. Kıpkırmızı bir çadır, yemyeşil bir ağaç falan, böyle şeyler yok normalde WoW'da. Her şey ortaya atılmış sabit bir renktedir yani.
Ama kötü olmamış. Yani ne diyorsun?
Yok, kötü olma. Ya zaten şöyle, WoW'un artı tarafı da o. Pastel grafikler olduğu için ne yaparsan yap kurtarıyor. Ya ama ben en çok da şeyi fark ettim. Lüzumsuz bir hype yaratmak istemiyorlar. Yani firmanın kafa yapısı olarak diyeyim ben.
Korkuyorlar bence de.
Bu güzel bir şey. Yani Blizzard kendi yönetimindeyken bunu deliler gibi yapıyordu. Herhalde Microsoft'un hamlelerinden biri bu, bilmiyorum. Lüzumsuz bir hype yaratmak istemiyorlar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Shadowlands'ın map fotoğrafları paylaşıldığında benim ağzım açık kalmıştı yani. Hani o Torghast'ta, Ardenweald'ı falan öyle bir paylaşıyorlar ki Torghast'ta bir de zırhlı mırhlı şeyler var ya. Hani yakın çekim onlar güzel duruyor. Ardenweald apayrı zaten. Revendreth'in yukarıdan böyle güneş alan bir fotoğrafı var falan. Hatırlarsınız, fotoğraflar gözünüze gelir. Demiştim ki ya bu oyun, ya WoW bu grafikleri kaldırıyordu da yıllardır niye böyle bir şey oynamadık dedik. Kaldırmıyordu, o da belli yani. Bunları ya düşük çözünürlükte bilerek paylaştılar ya da gerçekten böyle yaptılar. Yani bilmiyorum, bir optimizasyon sorunu yaşamak istemiyorlar herhalde. Güzel duruyor ama oynarken de açık kaldı dedik. Bu nasıl paket? Yeşil harita yok mu? Var. Haritaların güzel tarafı şu. Genel olarak açık havada geçiyor. Tamamı. Oyuncunun da istediği bir şey bu zaten. Kasvet istemiyor oyuncusu. Bu bir gerçek yani. Açık havada geçiyor hepsi. Zaten ejderha temasında olduğundan tahmin ediyorsunuzdur. Yani kapalı mekanda geçebilecek çok bir durum yok. Fight'larla ilgili bayağı bir çalışma var. Raid'ler şu an exploit durumda değil. Yani raid'leri paylaşmıyorlar gayet tabii ki. Ama böyle bir şey şaşası bekleyebiliriz. Dragon Soul'daki gibi bir şaşa bekleyebiliriz. Yani bir ejderhanın üstüne atlayıp bir şeyler yapmalı bir fight'lar falan beklenebilir yani. Bir tane Fire Elemental gene yıkık dökük bir yerde. Fire Elemental'ler sadece benim anladığım kadarıyla biraz şekli değiştirilmiş. Bu bir Fire Elemental'se eğer.
Volatile Fire Farm diyorsun.
Hı hı. Ya yok. <laughs> Şeyi eskilerini değiştirmezler de ya bazı değişikliklerin yapılmasına ben okey veriyorum oyunda. Olması da lazım. Mesela Volatile Fire, Water revize oldu biliyorsunuz Jaina ile beraber. Fire duruyordu hala olduğu gibi. Çok çirkindi. Yani temada yok, bunu kurcalamayalım gibi bir algı var şirkette. Çok saçmaydı bu bu arada bana kalırsa. Yani Water önemli. O revize edelim. Niye Jaina boss işte önemli. Bir neydi o falan. Hani onu düzelttiler düzgün bir şekilde. Water Element'ten bahsediyorum. Mage'in peti olandan. Fire Elemental hala eski halinde, Allah'ın cezası halinde. Onlar da değişmiş sanırım veya değişmemişse de bundan yeni bir canavar bir şekilde göreceğiz. Bu patch ile ilgili size farklı bilgiler var. <laughs> Onları da paylaşayım bir yandan. Hani benim de bildiklerimi de paylaşmış olayım. Canlı yayında hem de YouTube'daki kardeşlerimize de gitsin.
Binek craft'ı falan bu tarz konuların üstüne çok fazla gitmiş bir patch. Ölmeyecek bir patch. Ben her zaman söylüyorum, Cataclysm patch'i ölmüyor. Yani ben farmları da onun üzerine çekiyorum zaten genel anlamda solo farmları falan. Volatile Water, Volatile Fire, Air, Pirate Ore bilmem ne ölmüyor. Çünkü bir tane Drake var artı üstü. Sandstone Drake. Hepsinden istiyor. Bayağı bir fazla istiyor. Ve o bir tane Drake bile, yani bir tane binek o patch'i ayakta tutuyor. Materyallerinin farmlanabilir ve oyunda kalabilir durumda kalmasını sağlıyor. Mesela şey de var. Pandaria Mining de ölmüyor. Herb toplayan şey vardı ya, ne adı? Binek, robot. Oradaki şeyle ore'lardan istiyor. Bir tık mining ölmüyor ama o yüzden. Hani bu patch'te de mesleklerle yapılan falan binekler şeyler olacak. Onun bilgisini aldık. Shadowlands'da da onun sözünü vermişlerdi. Craft bineği olacak demişlerdi. Craft bineği var da gidip bir repository'den yapıyorsun. Hani o meslek bineği değil. O aynı şey demek değil yani. Durum o şekilde. Güzel bir heykel bu arada. Fight'a ejderha koyunca zorluğu ayarlayamıyorlar bir türlü. Tüm elementalleri güncellemişler yeni zone içindeki abi. Tahmin ediyorum. Teması o çünkü. Yani güncellemeleri gerekiyor. WoW fiyatları çok pahalı, uygun alınabilecek bir yer var mı? Yok. Yani şu an en ucuz WoW'un kendi sitesinde satılıyor. Battle.net'te satılıyor şu an. Çünkü Türkiye'de hala bildiğim kadarıyla resmi bir satıcısı yok. Türkiye'de Gift Nift de kapatıldı. Doğal olarak Blizzard, yani Battle.net'in verdiği fiyatın altına girebilen herhangi bir satıcı yok şu an. Ön plandan çok arka plana bakın arkadaşlar. Uçan bir ejder silüetinde ben şöyle anladım şurayı. Bir böyle ağzını açmış bir şey. Karşısında gene aynı şekilde. Uçan bir ada. Şurada bir tane uçan adanın üstünde bir kule. Bana biraz şeyi hatırlattı bu gene. Legion patch'inin Suramar, Dalaran taraflarını bir hatırlattı. Hani Suramar'a özellikle havada uçan şeyler falan. Adamlar gene iyi düşürdü. 10 euro çekti. Bir de 19 euro olsa ne olacaktı acaba? Doğru. Bu sanırım şey, üzerine bineceğimiz bir şey gibi tahmin ediyorum. Çünkü kendi tüneyi bineği var. Yani kendi tüneyi olan şeyler. Ya bu bir flying trainer tarzı bir şey olabilir. Flight pet diye mi geçiyor? Ne işte hani tıklayıp beni götür diyorsun ya. Onlardan biri olabilir. Oyunda şeyi kullanacağız bu arada. Şu uçan, yani eski taksi servisini özleyen oyuncular var ya. Klasik oyuncuları falan genel olarak. Onları gene kullanacağız. Yani çünkü bizim kendi bineklerimiz en başta özellikle çok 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 yavaş gidecek bu map'e göre. Bunlar biraz daha hızlı. Yani binekleri açalım, şu flight path'leri açalım falan. O eski klasik temasına yavaştan şey yapılacak. Yani şu an çok güzel bir patch yapıyorlar arkadaşlar. Benim biraz da ben Shadowlands'la ilgili bunları söylemedim yani. Hani yoktan yere hype yaratmayı sevmem. 9.2.7'ye de mesela söylüyorum.
Boş beleş bir şey yani. Eski raidleri tekrar dönünce ne kadar, ya bu ne kadar bir content ki sizce? Oyunda olan eski dungeonları, eski raidleri tekrardan dönülebilir kılmak. Hani seveni vardır ama bu bana kalırsa content değil. Yani Blizzard gibi bir firma, Microsoft'un satın aldığı Activision Blizzard birleşmesi bana garip geliyor yani bunu önemli bir şeymiş gibi lanse etmek. Bu önemli bir şey de değil zaten, söyleyeyim. Dragonflight'ta bunu yapmaya çalışıyorlar. Shadowlands'da bunu deniyorlar. Olay bu. Bu kadar basit. Fated Raid olayı oyunda devam edebilecek bir şey. Hazır Shadowlands'dan herkes elini eteğini çekti. Content'i de bitti tam olarak. Bir de Raid Made getirmek, hani yanlış bir şekilde birilerinin eşya sahibi olması, Fated Mated ayarlaması zor bir iş. Yani giren adamlar lazım. Optimizasyon balansı sonradan ayarlanır ama Raid'in kendisi ayarlanmayabilir. Şu an deneme tahtası gibi Shadowlands kurcalanıyor. Ondan öte bir şey yok yani. Burası...
Direkt uçarak mı başlayacağız biz expansion'a?
Evet.
Uçma açık mı olacak?
Evet, öyle diyorlar. Ya şey gibi bir durum söz konusu değil. Oyunun tekrardan yani retail'ın klasikleşmesi, işte daha fazla şey olması falan. Mümkün değil böyle bir şey ama o eski tadı dönmek istediklerini ben hissedebiliyorum. Beni heyecanlandıran taraf da bu. Yani tutup bütün mesleklerin tekrardan etkili bir şekilde çalışıyor olması ve meslekleri bayağı detaylı yapmışlar. Hani bir ihtimalle şey işte daha az materyalle bir şey craftlayabiliyorsun. İşte orada geliştikçe fazladan bir şey üretebiliyorsun falan gibi. Yani BDO'daki gibi guru sistemi vardı ya, hatırlarsınız. Hani flight path'ler tekrar kullanılsın. Raid'ler işte Classic'in retail'a göre en büyük artısı bence odur. TBC gelir. TBC'nin bütün raidlerine girersin girmek istesen. Yani setin bir parçası oradaysa öbürü öbür raid'de veya bir parçası dungeon'da falan olabilir. Yani bu patch'te de onu deneyecekler. Fated'larla beraber özellikle. Yani mesela 4 set var atıyorum şeyde. Bu net olarak şey notu bu arada. Forumda yazıyor. Diyelim 4 set itemi var Dragonflight'ta. Set item falan yok da yani şey olarak söylüyorum. Veya çift legendary var. 4 set diye düşünün siz. 2 seti ilk patch'e koyuyor. Direkt ilk raid'e koyuyor. Diğer iki parçayı ikinci raid'e koyuyor. İkinci raid geldiğinde ilkini Fated'a çekiyor. Anladınız değil mi yani? Üstünüzdeki şey mantığı gidiyor. Gene oyun klasikleşiyor biraz. Yani üstünüzdeki her şey 278 veya 285. İşte raid'in son raid'in son itemleri haftalık chest değil. 3-5 item level daha düşük de olsa bir önceki raid'den bir şeyler lazım olabilir. Veya çok bis bir trinket'in varsa biliyor. Hala Sylvanas trinket takan şey var. Warrior'lar var. Çoğu takıyor hatta. Hala var demeyeyim yani.
Knight da kullanıyor.
Efendim?
Death Knight da kullanıyordu.
Hı. 252 item level ama çok iyi. Onun Fated'ı geldiğinde herkes onu kullanacak mesela şu an. 279, 200 bilmem kaç. Kesin. Çok güçlü çünkü. Çok iyi trinket o yani.
Hani bütün raidleri, adamların planı, projesi, bütün raidleri, bütün dungeonları oyunda tutulabilir. Ölmeyen content. Bir de bizim insanlarımız şeylerde ağlıyor. Yani bizim insanlarımız demeyeyim de WoW'un kendi <laughs> oyuncuları şeyde ağlıyor. Content yok, yapacak bir şey yok. Haksız da değiller. Adam şey yapmak istiyor en azından. Kardeşim, sürekli olarak girebileceğin patch boyunca raid var. 3 tane 4 tane raid var. Yani yenisi gelince eskisi ölmesin mantığında. Bir de Mythic Plus dungeon'ları artık her patch'te fazladan fazladan yapmak istiyorlar. Yani çok content şişirmek değil amaç ama mesela Shadowlands'dan 2 tane dungeon'ı şeye geçirebilirler. Dragonflight'e geçirebilirler yani Mythic Plus olarak hala. Legacy, Time Walking falan. Onun denemelerini de yaptılar da bir şeyler planlıyorlar. Orada ne yapacaklar tam bilmiyorum. Ay, çok güzel çıkmış bu arada. Efsane olmuş yani. Cooking ve Fishing gibi alt mesleklerde de değişim var. Ortak auction'umuz yarın geliyor. 927 ile beraber geliyor. Kostüm bile vermişler mesleklere özel. Felaket. Gerçekten öyle. Abi selamlar, biraz zamanım varsa bir şey sormak istiyorum. Patchlerdeki farklar ne? Yani aslında sorum şöyle. Ben A patch'inde oynadım. B patch çıktığında sıfır karakterle mi başlanıyor? Evet, sıfır karakterle başlanıyor aşağı yukarı. Ya üstündeki hiçbir şeyin hiçbir anlamı kalmamış oluyor. Her patch'te, her mini patch'te WoW sıfırlanır. Yani WoW'un mantığı budur zaten. Sıfırlanır. O şekilde de devam eder yani. Peki yani insanların anlamadığı olay o. Çünkü ülkemizdeki büyük bir çoğunluk Knight Online ve Metin 2 oynuyor. Yani neden item yapıyoruz, neden oynuyoruz diye. İtem yapmak için oyunu oynamıyorsun burada. Yani bir şey başarmak için oyunu oynuyorsun. Yani bu oyunda konuşulan tek şey başarımdır. Yani Totik'in üstünde 278 soketli kafalık olması kimsenin umurunda olan bir şey değil. Ama Totik 24K yapmışsa bu iyidir. Budur yani.
Ya ben bu oyunu LoL'e benzetiyorum ya. LoL gibi
Ya evet. Ya item mitem vesaire bir durum yok. Yeni patchlerde her şey sıfırlanıyor. Öyle söyleyeyim. Ya bu büyük patchlerde komple sıfırlanıyor. Mini patchlerde hani üstündekileri bir hafta iki hafta, yani yenisi gelene kadar biraz daha kullanıyorsun en azından ama bunda komple sıfırlanıyor. Level sınırı, level distance değiştiği için. Bu kubbe tasarımlarını nereden esmiş merak ettim doğrusu. Bunu Legion'da da kullanıyorlar. Herhalde şeyde bir Müslüman <laughs> falan var. Yani kötü bir yorum bu ama. <laughs> Böyle bir şey tasarla diyorlar, durup durup şey gibi yapıyor. Cami kubbesi gibi yapıyor. Şeyi de var tepesinde. <laughs> İçinde de bir de altın yaldızlı bir şeyler falan var yani. Hani de çaktırmadan onu da iteliyor değil mi böyle?
Yana da şadırvan koymuş bir tane. <chuckles>
Avrupalılar da bunu görsün bak. Hristiyanlar oynuyor bunu falan. <laughs> Anlamadım gitti yani. Yok şaka maka, Blizzard o tasarımı seviyor. Çok uzun zamandır. Panda'da bolca var. Hadi Asya'da kubbe tasarımı okey zaten. Panda biliyorsunuz Asya temalı bir patch. Tamam. Legion'da da kullandılar. 3-5 Suramar'da özellikle kullandılar o şeyi, tower'ların olduğu yerde. Burada da şey var. Seviyorlar yani, bunu bilmiyorum.
Ana sebebini bilmiyorum. Neden böyle? Kubbe Müslümanlıktan önce var dostum. Belki de dediğim ya Uzak Doğu'da falan da kullanılıyor. Herhalde bir Uzak Doğulu falan da yapıyor olabilir. <laughs> Belki dediğim gibi Müslüman da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Sebebini bilmiyorum ya. Onları kim tasarlıyor girip bulmak lazım. O tasarımı Blizzard seviyor ama. Bir şey diyeceğim. Şu an açık yer bir anda Tazavesh Gambit gibi gelmedi mi size? Bir anda ama.
Hemen bakıyorum. Yüklensin.
Gambit para zaten. Araya kaynamış.
Efendim?
Gambit zaten bura.
Araya kaynamış.
Yani buralarda murloklar var. Şu büyük dayı da var. Yani buraya sırıtan bir water elemental var. Bir de şu garip şeyler var. Bu yani çok benziyor.
Acaba biz portaldan geçiyoruz ya Gambit'te bu tarafa geçmek için.
Evet.
Aslında acaba Dragonflight haritası mı gidiyoruz öyle bir şeyde?
Yok, orası değil. O şey
Yok, Gambit'in hikayesi çok farklı.
map açınca şey yazıyor.
Yani Tazavesh'in hikayesi çok farklı.
Ben hiç dinlemedim bilmiyorum.
Açınca Broken Isles Stormheim mi yazıyor? Bir şey yazıyor da. Map açıyorum böyle yukarıda Stormheim yazıyor galiba.
Bir water elemental bir şeyi suyla havaya kaldırıyor. Tatlış ya. Eski çağlardaki en zor mimari yapı kubbe çünkü o yüzden özel. Valla kubbe ile ilgili bir şeyler anlatmışlardı coğrafya moğrafya da. Item level'ı kastettim, emin değilim, öyle olaylar vardı gibi hatırlıyorum. Yok kral, yanlış hatırlıyorsun ya, öyle şeyler yok yani oyunda. <laughs> Dragonflight Expansion geldi mi oyuna yoksa hala Shadowlands mı? Hala Shadowlands devam ediyor. Kasım'a kadar da Shadowlands devam edecek arkadaşlar. 9.2.7, bakın ben size söyleyeyim. Bunu ayrı bir video olarak yapabiliriz. 9.2.7.0.7'li bir patch siz hiç görmediniz. Böyle patch de zaten WoW'un getirmeye alışık olduğu bir patch değildir. Nokta 7. Patch'ler nasıl ilerler? 9 Shadowlands'in kendisi. Patch 10'da Dragonflight'ın kendisi. 9.1, 9.2 falan diye ilerler. Arada da mini patch gelir. 9.2.5, 9.1.5 gibi. Optimization and Balance diye bir metayı falan değiştirirler. Raid made gelmez. Öyle devam eder. Bu. Nokta 7'li patch gelmiyordu. Bunun gelmesinin sebebi şu. Dediğim gibi Dragonflight'ta çok fazla değişiklik var. Çok fazla bir şeyler geliyor. Ve firma baştan birçok şeyi değiştiriyor. Yani ban politikasını değiştiriyor. Mesela Cross Realm Auction House getiriyor. Bunu yeni patch'le beraber getirmek istememiş olabilir. Çünkü yeni patch'te bir şeyleri yanlış yapmak biraz hüsran olur. Veya Fated Raid'ler aynı şekilde. Şu an ama ileride kullanmayı planladığı her şeyi deneme tahtası gibi çakıyorlar Shadowlands'e. Gelen değişiklik de az buz değil. AH'yi ortaklaştırmak. Cross Faction şey geldi her şeyden önce. Hani oynanış geldi. Cross Faction oynayabiliyorsun artık Alliance'da, Horde falan. Bunları Dragonflight'ta lap diye getirirlerse bakın yeni patch'in zaten büyük sıkıntıları olur. Yeni patch bir kere WoW'un en basite kaçtığı konu dengedir. Necrotic Wake'i hatırlıyor musunuz ilk geldiğinde? Ve o çok uzak hadi. Tazavesh'i hatırlıyor musunuz?
Street neydi öyle ya?
Bütün moblar interrupt etmezsen öldüren bir şey cast ediyor.
Sürekli bir şey kesiyor.
Ve interruptluyorsun, tak diye bir daha cast etmeye başlıyor. Hani Yapılamıyor. O kadar zor. Belli bir K'in üstü yapılamıyor. 20 bilmem kaç şey yapmışsın. 25K yapmışsın. 15'inde yerleri öpüyorsun Teza 5'te. E ne oldu? Dediler bu olmamış. <laughs> Biz bunu nerfleyelim. İşte spellcaster'ın arasına belli bir süre koydular. Vurduğu hasarı bazılarının arttı. Bazı skill'leri ya pek kaldırdılar map'ten ya. Hatırlayın yani pek bu moblar vardı, yok artık onlar ya. Bu buraya çok deyip kaldırdılar falan. Oluyor. Şimdi yeni patch'te bir de raid'in de bu sorunları çıkıyor. Zaten optimizasyon ve balansla ilgili deli gibi çalışmaları gerekiyor. Oyunun optimizasyonu ayrı konu. Sonuçta yeni patch, yeni grafikler falan hangisine kadar çalışıyor. Server tarafı gene hype'la beraber de olacak. Uğraşılması gereken bir sürü şey olacak. Doğal olarak tutup da Cross Faction AH'yi de getirelim. Cross Faction işte Dungeon <laughs> Premade grubu da beraberinde getirelim. Fated Raid'leri de getirelim. Ya bunların hepsinde çıkacak olası bir problemle böyle yüzleri kızarmak istemeyeceklerdir. Doğal olarak o yüzden 9.2.7 adı altında bir patch geliyor. Yani bu patch'in olayı bu. Yoksa normal şartlarda .7'li patch'ler falan gelmez. Şu an 9.2.5 oynanırdı. Zaten en basitiyle yeni büyük patch'e tarihi açıklanmış Kasım'da geliyor. Bu kadar az kala herhangi bir patch gelmez.